Evet arkadaşlar, İbikli T V'ye hoş geldiniz. Şu anda Demirözü Barajı'ndayız. Arkadaşımız İbrahim'le beraber göstersek mi ki acaba? Dur bakayım İbrahim.
Merhabalar.
Hangi T V? İbikli T V değil mi?
Evet, İbikli T V.
Abone olmayı unutmuyoruz.
Evet.
Şu anda balığa geldik arkadaşlar. Buradakiler fosforlu. Ben tam olarak net olarak bilmiyorum. İbrahim Bey sizi aydınlatacak. Tabi bu arada görüyorsunuz. Çay keyfimiz. Kütüğümüzü, semaverimizi de yaktık arkadaşlar. Evet İbrahim Bey, bu fosforlar ne işe yarıyor?
Bu fosforlar abi e, akşamleyin şamandıralı olta takımında oltaya balığın vurup vurmadığını gösteriyor. Geceleyin göremediğin için balığa, hani oltaya balığın vurduğunu bu fosforu üzerine taktığında balık vurduğunda bunu çekiyor. Çektiği anda da e, anlıyorsun ki balık vurdu. Yani mantığı bu şekilde bunun.
Keyfimiz nasıl? Oh.
Keyfimiz on numara.
beş yıldız.
Tabii.
Evet, yani görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım nasibimiz de varsa balığımız da inşallah vuracak fosforluya.
Aynen.
Bir tane örnek olarak denk gelse çok güzel olacak. Neyse arkadaşlar, biz keyfimize bakalım. Siz bizi izlemeye devam edin.